30 Ağustos Zafer Bayramı bizlerin bayramı. Yurdumuzun, askerimizin, hepimizin bayramı. Kutlu olsun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde 30 Ağustos 1922'de eşsiz bir zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Savaşı'yla vatan topraklarımız kurtarılmış, Türk milleti hürriyet ve bağımsızlığına kavuşmuştur. Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun.
Adım Sibel Can, sınıf öğretmeniyim. Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını saygı ve gönül borcuyla anıyoruz.
Türk halkının, tüm sevgili vatandaşlarımızın Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Bağımsızlık için, barış için, sevgi için, ilerleme için. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim için, Türk milleti için.
Demet Sezgin, öğrenciyim. Tüm Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı canı gönülden kutlarım.
Ulu Önder Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının ve o günden bugüne uğruna şehit olmuş, vatan uğruna şehit olmuş bütün askerlerimizin bizlere armağan bıraktığı bu topraklar üzerinde daha uzun yıllar birlik beraberlik içerisinde yaşayacağımız 30 Ağustos Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun.
30 Ağustos Zafer Bayramı tüm ülkemiz için kutlu olsun.
Bir şehit abisi olarak tüm Türkiye'nin ve silahlı kuvvetlerimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Tüm Türk ulusunun 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı yürekten kutlarım.
Her zaman milletimizin hizmetinde olan Türk Silahlı Kuvvetleri gurur kaynağımızdır. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Türk ordusu, Türkiye Cumhuriyeti seninle gurur duyuyor.
Erdal Burhan, Güneydoğu Gazisiyim. 30 Ağustos Zafer Bayramı tüm ulusumuza kutlu olsun.
Bu millet size güveniyor. Bu bayrak sizinle dalgalanıyor. Bu vatan sizinle korunuyor.
Bu güzel toprakları bizlere emanet eden aziz şehitlerimizi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda saygıyla ve şükranla anıyoruz. Ve onların yattığı yerde bize bıraktığı bayrağı Türk gençliği olarak ilelebet bizler de önümüzdeki kuşaklara taşıyacağımızdan emin olmalarını istiyoruz. Hepsinin aziz ruhları önünde saygıyla eğiliyoruz. Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı tüm gençlere ve Türkiye'de yaşayan herkese kutlu olsun.
Zaferi insanlık tarihiyle başlayan kahraman ordumuzun kazandığı en büyük zaferin yıl dönümü tüm ulusumuza kutlu olsun.